İbrahim Kahveci, 5 Nisan 2022 Karar. Hep vaat. Saadet zincirleri vaatsiz çalışamaz. Gerçekler ne kadar karşılıksız olsa da saadet zincirinin devamı için vaatlerin ardı arkası hiç kesilmemelidir. İktidarlar da güçlerini korumak için vaat peşinde koşar. Hatta yoksulluğu yaydıklarında da kurtarıcı olarak yine kendilerini ileri sürerler. Hep başka bir dünya ama gerçeklerden kopmuş bir dünya gerekir. Gerçeğe dönmek isteyenler veya gerçeği söyleyenler bu devirlerde hainleştirilir. Ülkeye umut gerekirken neden ve ne amaçla gerçekliğe dönüş söylensin ki? Ne dediler mesela? Yeni bir modelle ekonomik bağımsızlık kazanıyorduk. 19 yıl bunun için hazırlanmışlardı ya. Şimdi enflasyon onca sırra rağmen %60'ı geçti. Sır olmayan ve hal fiyatlarına dayanan sebze enflasyonuysa çoktan %200-250 bandından dolaşıyor. Fiyatlar arttı çünkü kur yani TL değer kaybetti. TL değer kaybedince dış açık azalacak, ülkede dövizden bol bir şey olmayacaktı. Bu sayede enflasyon da düşüş gösterecekti. Ama o da tutmadı. Dış açık arttıkça artıyor. Cari açıksa zaten dış açık sorunu olarak sonuçları gözler önüne seriyor. 2018 seçimlerinden az önce hele siz bu kardeşinize yetki verin diyen Recep Tayyip Erdoğan şimdi de 2023'ten sonra Türkiye bambaşka bir döneme girmiş olacaktır diyor. 2018'de istediği güçlü yetki yetmemiş olamaz. Çünkü görevden almadığı neredeyse bir tek kendisi kaldı. TÜİK'te ne kadar görev değişimi olduğunu artık takip bile edemiyorum. Buna rağmen ülkemiz enflasyonda 2002 yıllarına dönerken reel verilerde 80 öncesi karanlık dönemi yeniden bize yaşatmış oluyor. Bugün bir başka alemdeyiz. Bu alemin gerçeklerle işi yok. Gerçek dışı dünyada yaşıyoruz. Bakın köprüler verilmiş, paralar savrulmuş. Olsun, hepsi dava uğruna. Haram da davaya gider, helal de. Mesele davaysa gerisi teferruat değil mi? Bakın artık ekonomik kurtarılışları bile zekat üzerinden gerçekleştireceğiz. Bundan daha kutsal kurtuluş olur mu? Aslında sormamız gereken tek soru var. Ekonomiyi idare edenler ne yaptıklarını biliyorlar mı? Bu çok önemli. Çünkü beyanatlar ve gerçekleşmelere bakınca ortada bilinçli bir yönetim maalesef göremiyoruz. Bırakın bir yılı, bir gün sonrasının dahi ne olacağını bilmeyen bir yönetim süreci yaşıyoruz. Geleceği görülemeyen ülke anlayın ki karanlıktadır. Başka söze gerek var mı? 20 yıl üzerine gerçek yerine vaat veren bir iktidarla ne yapacağız? Elbette cevabı sizler vereceksiniz. Şimdilik afiyet olsun. İbrahim Kahveci.